Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendime i7 işlemcili bir sistem toplayacağım. Kameraman olarak kardeşimi seçtim. Arada bir gülüyor. Ona da artık umursamazsınız. İlk olarak anakartımızla başlıyoruz. Anakartımız MSI'nin B760M Gaming Plus Wi-Fi modeli. Şöyle kameraman kardeşimi yakından şöyle bir çeksin. Z serisini alacaktım ama indirimde bu vardı. Bunu aldım. Fiyatını şu anda hatırlamıyorum ama 5750 lira bir fiyatı vardı bunun. 5750 falan olması lazım. Vatanbilgisayar'dan almıştım. Bu arada videoda kullandığım bütün parçaların hiçbir şeyin sponsoru yok. Bunları hepsini kendi paramla aldım. Hiçbir sponsor ya da hediye değil. Bunu da belirtmiş olayım da sonradan şey yapmayın. RAM olarak DDR5 2 adet 2x16 32 GB 5600 MHz RAM'leri kullandım. RAM'lerden memnun değilim. Değiştirecektim ama sonradan vazgeçtim. Bir süre sonra belki değiştiririm dedim. Bilmiyorum, XMP yazıyor ama XMP özelliği bir türlü açılmıyor. Nereden biliyorsun dersen daha önceki kullanmış olduğum RAM'lerden bunlardan. Yani daha önce bu RAM'lerden kullandım. Ayrıca bir arkadaşa da toplamıştık. Bozuk çıkmışlardı, değiştirmişti. RAM'lerimizi de koyuyoruz kenara. Burada bilgisayarımızın en değerli parçası işlemcimiz. i7 13700K. Bu işlemcimiz güçlü bir işlemci. Ben daha öncesinde AMD'nin Ryzen 7 mi, Ryzen 8, 9 mu öyle bir şeydi. Ryzen 7 7800X 3D olması lazım. Öyle bir işlemcisini alacaktım ama indirimde anakart bulamadım. Bayağı da bir pahalıya geliyordu. Güzel bir anakart alayım dedim. Giriş seviyesi anakartla kullanılmaz mesela. Gittim i7 aldım. Bu da 13.000 TL. Vatan Bilgisayar'dan alındı yine. 13.000 TL'ye aldım. Burada depolama olarak daha önce kullanmış olduğum 1 TB hard disk mevcut, Samsung marka. Çok iyi bir okuma yazma hızı yok. Burada da 512 GB M.2 SSD'miz var. Apacer marka. Bunu da incehesap üzerinden 1100 lira gibi bir fiyat almıştım. Sıfır aldım. Gelelim kullanacağımız ekran kartına. Ekran kartımız Gigabyte Aorus RTX 2070 Super 8 GB.
RGB modeli. 3 fanı da RGB yanıyor bunlarda. Bu da ikinci el. İkinci el aldığım bir sistem içinden çıkardım. Bunu da kutulu bir şekilde geldi bana. Burada güç kaynağı olarak şöyle Asus'un TUF serisi 750 Watt 80 Plus güzel bir güç kaynağını kullanacağız. Modüler değil ama kablosu örme, gördüğünüz gibi kablolarımız böyle bu şekilde. Yani güzel bir güç kaynağı. Ben bunu beğeniyorum. Aynen 80 Plus bronz diyor. Kasa olarak da burada yine Asus'un TUF serisi bir kasamız var. Gördüğünüz gibi kadraja da sığmıyor. Kocaman devasa bir kasa. Bu kasamızı da yine sistem halinde almıştım. Güç kaynağı artı kasanın bana maliyeti 5000 TL. Yani ikinci el olarak 5000 TL'ye gelmiş oldu. Bu arada sistemin içinde aldığım için ucuza geldi. Daha pahalı bu kasayla güç kaynağı normalde. Hemen şöyle sistemde kullanacağımız sıvı soğutmayı da göstereyim. Şöyle 3 fanlı. Bunun fanları bozuktu aldığımda. Değiştirdim ben fanlarını. Güç kaynağının modeli de Gempower Skadi 360 RGB modeli. Aynı zamanda bunun yanına bir de ben Performax'ın RGB kontrolcüsünü aldım. Hadi şimdi gelin kuruluma geçelim. Kurulum zamanı. Söyleyeceklerim de bu kadar. Yaklaş bakayım kameraman. İlk önce şöyle anakartımızı bir kutudan çıkartalım. Burayı detaylı bir şekilde çekebilirsin. Bu arada ben bu parçaları daha önce sistem haline getirip tekrardan bozdum. Kasa küçük geldi. Kasayı beğenmedim. O yüzden böyle büyük bir kasaya geçmek istedim. Daha önceden videosunu çekmemiştim. Hazır sökmüşken dedim tekrardan bir videosunu çekeyim. Kanalımda da böyle detaylı sistem toplama videosu yoktu. Şöyle anakartımızı da çıkaralım. Kenara koyalım. Anakartımızın Wi-Fi özelliği var. 2 adet M2 slotu mevcut. 4 adet RAM slotu mevcut. Şöyle USB çıkışlarını vesaire de gösterelim. Gördüğünüz gibi. İlk olarak işlemcimizi anakarta montaj edeceğiz.
Düşen bizden değildir. <laughs> Şurayı detaylı çek bakayım. Arkadaşlar, yeni sistem toplamaya başlayan arkadaşlar varsa şu şekilde işlemcimizi, yani direkt burada değil de şurada çıkarın ki elinizden düşüp işlemci soketine zarar vermesin. İşlemcimizin şöyle alt kısmında göstereyim. Şurasında bir üçgen gibi bir işaret var. Bununla anakart üzerindeki üçgeni birbirine denk getireceksiniz. Şöyle bakalım üçgen işareti neredeymiş anakartta. Ya zaten şurada da çentikler var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu çentikleri zaten direkt şöyle koyduğunuz zaman işlemci yerine oturur. Şu anda işlemci yerine oturdu. Gördüğünüz gibi çentik işaretini de şurada belirtmişler. Şunu ben normalde atıyor üstünden ama ben kendim çıkarmak istiyorum. Şöyle çıkarayım. Şöyle işlemcimizi yerine oturtturalım. İşlemcimiz güzel bir şekilde yerine oturdu. Şimdi anakart üzerinde yapmamız gereken diğer işlemler. RAM'lerimizi takacağız. Böyle RAM'lerimizi de çıkaralım. Normalde bunların hepsi sökük vaziyette ama ben sıfırdan kurmuş gibi tekrardan paketine geri koydum. Yani sistem sorunsuz çalışıyor. Daha önce denedim çünkü. Burada yalan söylemeye gerek yok yani. Değil mi? Yani. Kameraman da bu arada hiç konuşmuyor. Nasıl bir kameraman? Burada dikkat etmeniz gereken şey RAM slotlarında uzun ve kısa olan slotlar var. Burada uzun olan slot bu DDR5'te. Zaten anakartta da göreceksiniz o slotun nereye denk geldiğini. Şu şekilde anakart üzerine yerleştiriyoruz. İyi olmadı. Tamam, uzun slot orası işte. Hayır, ters takıyormuşuz. <laughs> Bazen biz de böyle ters işlem yapabiliyoruz. Bu arada olmuyorsa fazla zorlamayın. Yoksa slotu bozarsınız.
Yani normalde video dışında topladığım zamanlarda böyle bir salaklık yapmıyorum ama bugün heyecanlı olduğum için biraz böyle bir salaklık yaptım. İkinci RAM slotu da zaten gördüğünüz gibi ikisi de aynı yere gelecek yazıları. Hiç bakmadan direkt takabilirsiniz. Tamam, bu da oturdu yerine. Şimdi M2 SSD'mizi montajlayacağız. M2 SSD'mizi de her zamanki gibi şöyle ilk slota monte ediyoruz. Çünkü ilk slot daha hızlı. Şöyle soğutucuyu alalım. Bu arada siz ilk defa sıfırdan toplayacağınız için soğutucunun üstündeki o termal pedin üzerinde bir koruma, muşamba gibi bir şey oluyor. Onu sökün. Onu çıkarmazsanız SSD'niz soğumaz. Şöyle M2 SSD'mizi de kutusundan çıkarıyoruz. Tamamdır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Zaten bu vidasız montaj olduğu için şurada kendi bir vida özelliği var. Direkt M2 SSD'mizi M2 yuvasına oturtuyoruz. Burada zaten uzun ve kısa olarak iki tane soket var. Şu şekilde de kilitlenmesini yapıyoruz. Şu anda M2 SSD'mizin montajı oldu. Hemen şöyle soğutucusunu da üzerine monte ediyoruz. M2 SSD'mizin montajı da tamamdır. Şu anda anakart üzerinde yapmamız gereken bir sıvı soğutma montajı var. Sıvı soğutmamız biraz büyük olduğu için bunu kasa içinde yapacağız. Aslında kasa dışında da yapabiliriz. Ama ben daha çok kasa içinde yapmayı tercih ediyorum. Şöyle hemen anakartımızı vesaire kaldıralım buradan. Ağır bir kasa. Kasamızın vidalarını çıkaracağız. Kadraja sığıyor mu? Evet. Şöyle ilk camını bir çıkartalım.
Burada iki adet vida var. Bunları sökmemiz lazım. Şu parçaları şöyle alalım. Güç kaynağımızı kasaya montajını yapalım. Bu arada fan alt kısma gelecek. Çünkü burada fan ızgarası mevcut. Şöyle şu şekilde. Kasaya İlk olarak şu anakart koruma sacını takıyoruz. Bu USB slotların korumasını sağlıyor. Yani eğilip bükülmesi falan vesaire gibi şeylerden koruyor. Aynı zamanda daha iyi görükmesini sağlıyor. Genelde böyle arka sacı olmayan anakartları almıyorum. İkinci el olduğu zaman hoşuma gitmiyor yani. Kasayı bir yatıralım şöyle. Evet, kasayı yatırdık. Şöyle yükseltme vidalarına bir bakalım. Gördüğünüz gibi yükseltme vidaları bizim anakartımıza uygun değil. Ne yapacağız? Hemen o yükseltme vidalarını kendi anakartımıza göre. Şimdi anakartımızı kasamıza montaj edeceğiz. Şöyle yaklaştır bakayım kamerayı. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle.
Evet arkadaşlar, anakartımızla uyumlu yükseltme ayaklarını da taktıktan sonra şu şekilde gördüğünüz gibi montaj vidalarını anakarta monte ediyoruz. Şu sıvı soğutmanın oradaki fanı bir çıkartalım. Şunları da bir çıkarayım da. Bunlar benim elime ayağıma dolaşacak. Böyle gevşetelim. Evet arkadaşlar, şimdi termal macunumuzu süreceğiz. Termal macunumuz Arctic MX4 2019 Edition yazıyor. Şu kadar bir şey yeterli olacak. Termal macunu da arkadaşlar ince bir tabaka sürmeniz yeterli. Çünkü sadece aradaki boşluğu dolduruyor. Yani direkt hepsini bocalamamanız lazım. Şu an sürdüğüm size az görünebilir ama ben bunu her tarafa yaydığım zaman tam gelecek. Ne fazla ne kadar az süreceksiniz. Tam kararınca. Şöyle iyice yüzeyi kaplayacak şekilde. Tabi bazıları direkt ortaya bir nokta bırakıp öyle de montaj yapabilir. Zaten bastırınca dağılıyor ama ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Her tarafa eşit bir şekilde dağılsın. Evet, termal macunumuzu da sürdük. Şimdi sıvı soğutma montajına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıvı soğutmamızı da montajladık. Biraz zor oldu çünkü büyük bir kasa olduğu için dikey şekilde montajlamamız lazımdı. Şöyle şunları kapatalım. Daha vidalarını iyice sıkmadım tabii ki. Vidalarını sıkılacak.
Şöyle kasamızı bir döndürelim. Sıvı soğutmamızı da gösterelim. Evet, sıvı soğutmamızı da şöyle gördüğünüz gibi montajını yaptık.
Anakart küçük kalmış.
Evet, kasaya göre anakart küçük kaldı, doğru söylüyorum. Sıvı soğutmamız da bu şekilde montajı oldu. Bu arada montaj yaparken çekemedik çünkü yapacak bir şey yok.
<laughs> Diyelim çok. Neyse kırpar koyarız.
Tamamdır. Anakartımızı taktık. Sıvı soğutmamızı taktık. Güç kaynağımızı taktık. Şimdi kablolama aşaması. Burayı direkt ben geçiyorum zaten. Kablolaması çok basit. Kablolamayı yaptıktan sonra yine neyi nereye taktım onu size göstereceğim. Şimdilik burayı geçebilirsiniz. Evet, her şeyi topladık. Kardeşim olmadığı için ekran kartını montaj ederken size video çekemedim ama şöyle göstereyim. Sıvı soğutmamız takıldı. Ekran kartımız, anakartımız, güç kaynağımız hepsi takıldı. Şöyle şuraya bir adet de MSI marka fan ekledim. Şimdi ilk startı veriyoruz. Gördüğünüz gibi rengarenk bir kasa oldu. Şöyle ekranımız geliyor mu? Evet, ekranımız da geldi. Bu arada M.2 SSD'nin içinde daha önceden benim kullanmış olduğum bir sistem var zaten hali hazırda. O yüzden direkt Windows'a geçiş yaptı. Tekrardan şöyle parçalara gelecek olursak, ekran kartımız Gigabyte Aorus RTX 2070 Super 8 GB bir model. Anakartımız MSI B760M Gaming Plus Wi-Fi. RAM'imiz G.Skill'in 2x16 32 GB 5600 MHz RAM'i. Güç kaynağımıza gelecek olursak Gempower Skadi 360 3 fanlı model. Kasamızda Asus TUF GT501 diye hatırlıyorum. Öyle olması lazım. Güç kaynağımızda yine Asus TUF 750 Watt 80 Plus. Sistemimizde 2 adet 1 TB hard disk, bir de 512'lik M.2 SSD var.
Şu an masaya bile zor sığıyor. Şöyle bir kasa. Gördüğünüz gibi çift monitör olarak kullanacağım. Evet arkadaşlar, sistemimiz sorunsuz şekilde çalışıyor. Başka bir sistem toplama videosunda, inceleme videosunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yapmayacak şekilde ayarla kendini. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kendime i7 işlemcili bir sistem toplayacağım. Gülme lan. Neyse, şimdi ilk olarak parçalarımıza geçiyoruz. Anakartımız. Anakart. Beni çekeceğim mi? İyi. Güzel oldu. <laughs>
<laughs> Güzel oldu.
Neyse ben orayı keserim, anladın mı?
YouTube baba kesmeyecek ama.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kendime i7 işlemcili bir sistem toplayacağım. <laughs> Allah bela versin. Gülmesene.